Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehidinin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız, sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimindir istiklal. Ben ezelden demindir, hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, ben de mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Gardın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi sel haddim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek kalmış canavar. Arkadaşlar hızlıca su içip geliyorum Muğla. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdemi duysun bu hayasız cırkın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak deyip geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız görüşürüz ve sizi çok seviyorum. Bay bay.